Bir dakika. Bu kuş niye elensin dedin?
Kakı zayıf. Kakı zayıf, gözler zayıf.
Sen ne diyorsun?
Akıl gözleri. Aynı halde.
Tamam, düşünceler aynıymış. Akıl zayıfmış, gözleri zayıfmış. Dedikleri o. Jürimizin saygı duymak zorundayız. Tamam. Şimdi bu kuşlar kalksın mı? Bir bakın. Şu burnu kanayana bir bakar mısınız? Sebahattin abi buna bakalım dedi. Bakın kuş dövüşmüş, burnu kanamış. Şuna bir bakın.
Valla güzel kuş, kötü değil.
Şu ön tarafı bir boşaltalım mı? Arka tarafa bak. Saygısızlık oluyor. Arkadaşlar görmüyor.
Ama hangisi? O iki tane.
O geçmedi lan. O geçmedi. O bırak. Yok geçti geçti. Geçti. Şu taraftan geçti. Şuraya bir bakın. Ne diyorsunuz bunlara?
Abi kökünü kaldır.
Ne diyorsunuz? Fuat Bey, bakın. Hangisine?
O kırmızı takım o değil.
Kırmızı takım mı? Şu kırmızı takım ne diyor?
İşlemeli olan.
İşlemeli kırmızı takım.
Sevgili arkadaşlar, sistemden ve jürinin elediği kuşlardan memnun musunuz? Alkışlarınızla bir not verin jüriye. Ona göre onlar da kendine... Tamam, memnunlar. Aynısı.
Tüyü de eksik. Kuş güzel bir kuş ama onunla bitmiyor yani.
Kuş güzel bir kuş diyor, tüyü eksik diyor.
Vallahi Faruk abiye katılıyor musun?
Katılıyorum.
O yana mı alınsın? iki sıfır, üç sıfır, iki tane alınacak.
Kaç tane alınacak? İki tane var.
Dört, zaten dört oldu.
İki tane seçecek.
Yok, birini seçiyorlar şimdi. Şuna, şuna oylama yapılıyor.
Ben orada kalsın.
Tamam, dört bir Fuat dayı.
Onu alalım bu yanına ya.
beş bir, altı bir. Altı jürimiz bu yana alalım dedi. Bir tane daha seçelim bu yana. Sebahattin abi sen gel, bir tane de sen seç.
Kaç oldu ora?
Dur, oylama yapacağız abi.
Dur şey.
İyicene bakın şöyle seçsin, oylama yapacağız. Kanallarını falan sayalım.
Bir tüyü kırık bunun ama bir tüyü kırık fakat beyaz gibi yani.
Dur, söyle abi. Tamam sen yani diyorsan tamam.
Ha. Ben bunu güzel olarak görüyorum ama
Tamam, koy şöyle oylama yapalım. Bir tüyü eksik diyor, eksik olan da beyaz diyor. Yani problem yok diyor.
dibi kalmış yani.
Dibi, dibi duruyor diyor. Şu kırmızı takımlı mı?
Evet.
Şunları sür şuraya.
Sabahattin bir de şu kırmızı takımlıya baksan bir zahmet.
Sür. Şimdi oylama yapalım ondan sonra.
İki kırmızı takımlıya baksan. İki kırmızı takımlıya
Şimdi Sebahattin abi sen dedin şu kırmızı mı? Tamam. Biri de şu.
Benim dediğim bu.
Tamam. Şimdi biz bunu oylama yapacağız. Öbür kırmızı takımlıya değil.
Ona da bir bakalım.
Bak abi.
Bu sekiz.
Sekiz. Onun kanadı kaçtı?
sekiz, o dokuz, on.
O dokuz o. Bu?
iki, dört, altı, sekiz, sekiz.
Bu da sekiz sekiz. Şimdi biz hangisini oylama yapalım sen söyle.
Abi ben o eksik olanı diyorum.
Sekiz sekize mi oylama yapılsın?
Yok öbürü.
Kanat şuna.
sekiz sekize kalksın.
Ha, şuna mı? Kanadı kırık olanı. Tamam.
Bana doğru kırık olan bu taraf.
Tamam. Şimdi buna ne diyorsunuz Sebahattin abi?
Doğrudur.
Doğrudur.
Kalsın, uzatmaya gerek yok.
Tamam, bütün jürimizin oyuyla oraya alındı. Şimdi son kez bakın. Çünkü orası finale kalacak. Aç orayı. Oraya da bakın, buraya da bakın. Son kez.
Hepiniz bakın beyler. Siz de kalkın bakın yani.
Kalkın bakın, yakından da bakın, uzaktan bakın.
Milletin hakkı. Yani bir şey varsa onu da söyleyin yani. Bir sebebi varsa, bir nedeni varsa onu söyleyin.
Baş, başta yeni seviye oradan değiştiremem.
Gel sen de çek.
Kafa yok. Çıkık da şimdi bu altı, altı, altı beyaz olur kuşun üstüne gelince alacak. Ama beyaz yerini çıkmış. Kırpmış olabilir. Kuş kötü değil mi? He. Yalnız altı beyazdır kuşun.
Dur, söyle.
Kuşun bir kanadı kırkık.
Evet.
Bunun alt tarafı beyazdır, üst, üst tarafında hafif siyahlık olabilir. Ondan dolayı da kırpmış olabilir. Çünkü bu, bu mevsimde, bu saatte şu kuşun dokuzuncu kanadı, sekizinci kanadının kırılma imkanı çok zordur. Kolay değildir. Kuş güzel, kötü değil mi?
Tekeden de kırılabilir ama. Tekeyle kırılmış olabilir abi. Tam iğne kanadı yani, sekizinci kanat.
Baş yeleklerine sorun yok.
Burnu yaralıya bakalım dediler.
Bilmiyorum kimin o bir yavru var orada. Orada şimdi bu hayvan yavru bir hayvan. Göz önüne getirin, genç bir. Orada daha kalın, yani alakası olmayan bağladığı gibi amalar var orada. Yani biz müsebetimizi yani burada yavru kimise, her kimise. Orada daha kalın kafalılar, daha soluklar, daha omuz başları görünen kuşlar.
Bir sebepte ne olacak bakın?
Ver mikrofonu söyleyeyim.
Uçum kuşu mu olacak?
Ver, ver söyleyeyim.
Bak söyle bakayım, söyle baba. Ben de fikrimi
Böyle güzel oluyor. Kameralar çekin.
Müsebette Sabahattin Bey, boynu yeşil mavi yanacak.
Yeşil mavi.
Gözleri kırmızı olacak. Boynu, boynu ince olacak. Omuz başları beyazlar gözükmeyecek. Kalın olmayacak, kepi gibi olmayacak. Kafası bu kadar olmayacak. Müsebetin burnu kepik olmayacak, ham olmayacak. Daha istiyor musun? Söyleyeyim mi?
Onu seç bakayım, o senin beğendiğin kuşu.
Ben şimdi
Tamam, Akın daima buradan bir tane seçtirelim.
ben o kuşu, birinci kuş işini seçeceğiz hepimiz.
Sen, sen seç bunu. Beğendiğin kuşu seç.
Ya hep beraber seçeceğiz, ben değil.
Senin bahsettiğin kuşu seç.
Tamam, bir dakika, bir dakika.
Buradan seç, oradan seç. Senin bahsettiğin kuşu.
Bir dakika. Akın dayı, burada bir tane daha alınacak oyuna. Gel abi sen al onu.
Gel seç.
Gel sen al, oylamaya sunacağız.
Biri kuşu diyorum.
Sen kuşçuluğun burada belli olsun. Gel seç.
Sabahattin Bey.
Bir tane seçme hakkın var.
Tartışmaya gerek yok. Tartışmaya gerek yok.
Seçme hakkın var.
Bak burada ilk başta dedik biz anladığımız kadarıyla yardımcı olacağız birbirimize.
Şu kuşu alalım, şu kuşu alalım.
Çok güzel izah ettiniz ama buradan gel bir tane seç.
Seç kalk abi. Seç abi.
Ben senin fikrine saygı duyuyorum.
Kalk seç ya. Tamam abi çekelim bakalım şöyle.
Tamam, hangisini istiyorsan seç.
Gel seç sen. Sen, sen seç akıl.
Abi ben seçeceğim. Az müsaade et.
Tamam ha.
Bakıyorum ben.
Böyle tatlı tartışmalar zevk de veriyor. Aşırıya kaçmadan güzel oluyor.
Saygı duyarız. Onun görüşüne de saygı duyarız.
Tabii tabii. Ya da her gün çay getirelim.
Getir, getir söyleyeyim. Söyleyeyim getir.
Söyle abi.
Bak bu gö bu kuşun.
Dur bir dakika, bir dakika. Çekme bırak. Şöyle dayı.
Bak bu kuşun gözleri oradakilerinden eksik bir. Alnını oymuşlar. Çok almışlar alnını iki. Kalın üç. Buyurun. Bırak. Dur kuş öldürme dur.
Şimdi alınmak ayrı bir şey. Oyulmuş, çok alınmış. Bura çökmüş. Ben öyle diyorum.
Tamam.
Jürilerinde.
Tamam. Daim bunu seçiyor, oylama yapacağız. Daimin hatırı için işte ortalık kızıştı diye oylama yapmayın. İçinizden ne geçiyorsa onu söyleyin. Şimdi hangisiydi o? Şu mu? Bir dakika hemen oylama yapalım. Ne diyor Faruk abi?
Abi bu üç elenen kuşu aslında onlar, onu önceden elememiz gerekiyor. O elensin.
Şimdi akıl dayının seçtiği elensin mi? iki sıfır. üç sıfır.
Eles.
beş. Baksın. Sebahattin abi bakayım dedi. altı tane jürimiz elensin dedi. O muydu? Tamam göster. Onu elersek on kalıyor.
Çekilmiş.
Var mı söyleyeceğim bir şey abi?
Gözden kaybediyor, bir de burundan kaybediyor.
Söyle abi.
Kafası iri olmayan diyen adam bunu seçti. Takdir ederim.
Başka kusur, kusuru var mı?
Başka kusur yok. Bir gözü zayıf.
Yani sen kusur olarak ne gördün onda?
Bir gözü zayıf yani.
Bir gözü zayıf dedi, elensin mi?
Hele.
Yedi jürimiz de elensin dedi, buraya alıyoruz. Bırak. Dördünü de kaldırıyor muyuz? Çekilin, çekilin, açılın. Dördünü de kaldırıyor muyuz?
Kaç tane? Beş tane mi var?
Yok, tamam, dört tane. Bu dördüne kalksın derseniz kalkacak. Canım, gel oğlum.
Uzun Mehmet oyunu bana bıraktı. İki, oy, iki oydan kaldırayım.
Çıtayı koy şöyle ortaya. Benim şimdi az önce bu en son elediğinizde şu müseddimle bunu jüri bir oylasın, bir daha değerlendirsin dedim. Bir bırakalım uzaktan hem seyirci görsün hem siz görün. Bırak Ömer. Şu Hasan Bey'in, şu da finale kalan müsebbip.
Bu da oradan finaldan kalan gibi.
Bu da finalden kalan diyor Sebahattin Bey. Şu ikisi finalde, şu elendi.
Bura orada halk baksın ya. Kafası çekiç gibi bak.
Bu finale kalan kuşlar zaten onuncudan dokuzuncu bunlar. Onuncudan dokuzuncu. Olacağı o yani.
Şimdi buna ne diyorsunuz şuna? Şu kuşu, kuşumuz daha var. Akıl dayı sen bunun hangisi elensin diyorsun. Gördün abi.
Abi en başta seçtiğimiz şu püsküllü takımlı.
Tamam. Sen ne diyorsun?
Üç kuşun.
Birin biri elenecek bunun.
Ha, üçün biri.
Ya üçün biri elenecek. Arkadaki. Sen ne diyorsun Fuat dayı?
Yedi jürimiz de o elensin dedi. Yapacak bir şey yok. Kaldır abi.
Bir telin dibindekini ver bana. Heh, onu ver.
Daha sormadım.
Heh, onu ver.
İki bir.
Yok, kanat sayısını söyleme. Ver, ben elimle alayım.
Sebahattin abi sen seçince şimdi bak onuncu oyluyor.
Tamam tamam, başla. Başla. Onuncu olacak kuş mudur? Kalsın diyor.
Şimdi Mehmet abi buna onuncu olsun dedi. Bırak şuraya. Faruk abi onuncu olsun dedi. iki. Sebahattin abi olmasın dedi. iki bir. Fuat dayı sen ne diyorsun? Olmasın mı? Yani evet, iki iki.
Kalkmasın.
Ömer abi onuncu mu olsun? üç iki. Muzaffer abi olmasın diyor. üç üç. Akıl dayı onuncu olsun dedi. dört üç oyla onuncu oldu. yirmi sekiz numara Muhlis Demir. Kendisini buraya alalım. Buyurun Muhlis Bey, alkışlarınızla fotoğraf. Teşekkür ediyorum Muhlis Bey'e. Kuşunuzu alalım yalnız. Şu gözeye koyun şimdi onu. Şimdi Sebahattin abi, sana göre hangisi dokuzuncu olsun?
Şu öndeki.
Hangisi? Lan kameraya bak, bana bakma yanlış. Bu mu?
He, bu.
Bak. Tamam bak şuraya koyun.
On.
Tamam abi, zaten onun dokuzuncu kuş.
On dokuz. Ama alttan da rengi de bozuk.
Koy. Sebahattin abi bu kuşa dokuzuncu olsun dedi. Bırakın. Bir dakika, bir dakika. Sebahattin abi bu kuşa niye dokuzuncu olsun dedin?
Bir gözleri zayıf. İkincisi bir tek katından başka bir şey yok. Bir de rengi de alttan bozuk.
Duydunuz arkadaşlar. Mehmet Emre sen ne diyorsun?
Olsun, doğru.
dokuz, iki, sıfır.
Sabahattin Bey doğru söylüyordu.
Üçüncü sıfır.
Evet.
Yedi jürimizin oyuyla dokuzuncu oldu. Şahin Keskin Şanlıurfa buraya alalım.
Olmasın abi.
üç bir, dört bir, Fuat abi. Olmasın. Altı jürimiz olmasın dedi, geri alıyoruz oraya. Dur. Sen, sen seç lan.
Bu sarı takımlı.
Sarı takımlı. Şuna mı bir de şurada?
Baksınlar abi, ben baktım ona da baktım.
Şu mu? Buraya bırak, birini seçeceksin abi. Sen seçeceksin abi birini.
Hayır ben seçiyorum.
Şu mu? Al şu kuşu. Dur. Akıl dayının sekizinci olsun dediği müsevde bir bakın. Sebahattin abi siz de bakın.
Kanat sayısını söylemiyorum.
Kanat sayısını söyle. Duracağım. Sen niye ona sekizinci olsun dedin Akıl dayı?
Paşam o birleri daha güzel. O hayvan kötü bir hayvan değil.
Şimdi onun bak benim seç, seçtiğimin dirseğine bak, bir de onun dirseklerine bir bak bayım bak.
Ben, ben ona itiraz ettim. Dedim ki o pozisyonları Elenler ama şu an
Dirseklerine bak.
O kuş güzel tor kuş.
öbürler biraz daha zayıf. Genç çocuk.
Genç gelecek sene.
Kalksın sekizinci olsun.
Ee, Sebahattin abi sen ne diyorsun? Sekizinci. Fuat dayı.
Deminki müsiyede bakarak bu müsiyet şeydir. Onun kanadının altındaki beyazı göründüğünden dolayı deminki
Hı.
Olsun ya da olmasın emmi.
bu güzel bu.
Olsun olmasın. üç sıfır. Muzaffer abi.
Ben olmasın diyor.
Olmasın üç bir. Olsun. sekiz.
Olsun.
altıya bir. Olsun sekizinci. Numarasını oku.
Dirseği açık şey, dirseği dirseği kanatları şey.
Fikret Kaya'yı buraya alalım Elbistan'dan. Bak boynuna madalya. Tebrik ediyoruz. Değerli alkışlarınızla yerine uğurluyoruz. Geçen yıl babası şampiyon olmuştu. Bu yılda kendi olmuş.
Abi böyle bakabilir miyiz?
Yani bu kuş altıncı olsun olmasın mı karar sende. Top sende diyelim. Bir dakika, bir dakika karar vermeden Faruk abi bunu niye altıncı seçti bize bir anlatsın. Seyirciye de anlatsın.
Abi güvercinler artık sonu geldi. Ee, yani en güzelini seçmeye çalışacağız. Hayvanın kafasında biraz ufaklık var. Bunun yanı sıra da kuyruklu, hafiften kuyruk gibi.
Teşekkür ederiz. Son karar sende Mehmet Emre. Bu kuş altıncı olsun mu olmasın mı? Olsun dedi. Numara yoktu. Şahin Keskin Şanlıurfa. Sistem iyi mi arkadaşlar? Jüriden memnun musunuz?
Altıya bir, beşinci oldu. Muhlis Demir, buraya alalım kendisini, tebrik ediyoruz. Alkışlar cansız arkadaşlar. Emekçilerin hakkını verelim.
Beşinci neydi?
Beşinciye bereket veriyoruz. Ayarlayın bunları.
Baştaki beyazlar mı? O da, o da dörde girer ya. Kimi çevirir?
Osmaniye, Osmaniye.
Onu kaldırır şimdi o da ya. Seyretmek güzel biz dost.
Ama Hatay'da besliyor, oranın havasında yetişiyor. Kendi Osmaniye.
En baştaki beyaz. Abi belki öyledir.
Bir de plaket al abi. Şöyle öne pusalım. Sebahattin abi. Sana göre hangisi dördüncü olsun? Kalk bak abi, kalk bak. Kalk da bak. Şurada şuraya bırak. Çek fotoğrafını. Al birkaç tane pozunu. Tamam. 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 Şimdi dört, dört. Şu beyaz aklında mı? En öndeki. Tamam abi. Numarası. Dur oynayalım da ondan sonra akılda. Kaç kaç kanadı?
On.
Dokuz olmuş kanadı. Sebahattin abi bu kara müsenide dokuzuncu olsun dedi.
Yok, dördüncü.
Pardon, dokuz nereden çıktı? Dördüncü olsun dedi.
Akıldaydan başla.
Akıl dayı ne diyor? Bir dakika oraya da bak da hemen baktın mı? Tamam, iki sıfır. Yedi jürimizde dördüncü olsun dedi. yirmi altı numara. Muhlis Bey, sizi tekrar alalım buraya. Değişik pozlara.
Ha, Molis maşallah müsait meraklısı.
Bırak, zaten kuş belli, herkes baksın. Bırak, herkes görsün.
Arkadaşlar bir oturalım.
Diğer kuşlara daha yani bundan biraz daha topluluk güzellik, fizikli bunlar.
Zayıf olan, zayıf olarak neresini görüyorsun?
Bence onun çok aşağıda bir fark yok. Tırnak farkı kadar onlara göre hayvan.
O zaman üç, üçüne de bir alkış alalım o zaman. Abi. Sebahattin abi o kuş üçüncü olsun dedi Mehmet abi. Sen ne diyorsun abi?
Ben yok olmasın diyorum.
Niye, niye olmasın diyorsun abi?
Duruşu çok güzel, her şeyi iyi, fiziği de güzel, boynu da güzel. Bir tek burnu zayıf. Ona göre bu ikinci olması lazım, o üçüncü olması lazım ama
Senin fikrin o. Bir bir. Ömer abi sen ne diyorsun?
Ya bu kuşun kafa şekli ayrı, göz çaparı ayrı, bununki ayrı. Bak. Yan yana koy, bunun rengi ondan gene bozuk duruyor.
Şimdi ben hangisini dediğini anlamadım da yani Mehmet abi üçüncü olsun dediğine sen
İkinci oldu kuşun kafaları yan yana. Bakın bunun kafası ince, kafası eğri. Burada kafası görünüyor kuşun. Bakın. Allarınıza bakın kuşa. Altı üstü bir de kafası. He. Bak orada görüyoruz zaten. Bak burada kafa şekli.
sen ne dedin yani üçüncü olsun? Yok. Muzaffer abinin, şey, Mehmet abinin dediğine üçüncü olsun diyor musun sen?
İkinci olsun diyorum.
Üçüncü olsun. O kuş hangisiydi bana bir göster.
Ortadaki, ortadaki.
Şu en başta. Hangisi?
Ortadaki.
Şu mu? Bir dakika. Dur dur. Mehmet abi hangisiydi? Karıştırmıyor. Seyirciye soralım hangisiydi? Şu, şuymuş en baştakiymiş. Fark olmadığından kendileri bir daha göremiyor. Şimdi Sebahattin abi olmasın dedi.
Dirsekleri de güzel ona göre.
Çevir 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 çevir. Şimdi bir dakika, Mehmet abi üçüncü olsun dedi. Sebahattin abi sen ne dedin? Olmasın dedi. Ömer abi sen ne dedin? Üçüncü olsun dedin. iki bir. Faruk abi sen ne diyorsun? iki iki. Akıl dayı sen ne diyorsun?
Abi bir inceleyelim bakalım ya.
Tamam kalk incele abi. Kalk incele.
Ya şu an bunun üçü de birinci yani. Nasıl yapacağız?
Bak abi bak. Tabii üçünü de eline alabilirsin. İncele bak abi.
Şu kapının önünü de boşaltsak arkadaşlar. Şimdi adam gelecek, nasıl gelecek?
Ne diyorsun Akıl dayı?
Oylamamız ne durumdaydı? iki iki mi? Tamam, iki ikiymiş. Tek tek hepsini inceleyebilirsiniz. Bak seyirci diyor ki kanatlarına bak hepsine diyor. Müdahale etmeyin lan sen. Burada gerekeni yapıyor. Panik yok.
O olur o. İri kuşlarda olur o dayı. Pöçüklerinde iri kuşların böyle tüy olur.
Beyaz abi, beyaz.
Ya tamam, kendi kararını verecek yani. Yani onun yerine bu olsun demeyeceksin. O olsun veya olmasın diyeceksin.
Abi olmaz.
Olmasın dedi. üç, üç iki olmaz.
Kanadı kaç Hakan'ın?
Dur bakacağız işte. Al bak sen oylama yapıyor. O ne üçüncü olsun diyor. Sen fikrini söyle.
Kanadı kaç?
Ver, ver Muzaffer, ver Faruk abi. dokuza söyle.
Baş yeleği mi yok?
Ver incelesin. Baş yeleği yok diyor. Niye yok? Niye yok bak. Sayıları güzel olsun diye baş yeleği yok diyorlar.
Baş yeleği beyaz.
He?
Baş yeleği beyaz.
Tamam, baş yeleği beyazmış. O zaman kaç oluyor onunla say? Say kanadını abi.
Son hakkında yavrumuş bu da yavru.
Son atkının da yavru.
Dokuz dokuz.
Kanadı dokuz dokuz.
Beyaz.
Tamam bırak abi.
Çıkmış yani.
Al Harun koy oraya. Şimdi buna Muzaffer abi üçüncü olsun dedi. Faruk abi sen ne diyorsun?
Olsun.
Olsun dedi. iki sıfır. Akıl dayı ne diyor? üç sıfır. Mehmet Emre? dört sıfır. beş sıfır. altı yedi sıfır. Oku numarasını. Üçüncü oldu. altmış bir numara. Plaket hazırlanıyor. Ufak bir hareket. Şuraya yere çömelebiliriz. Yılmaz Bey'i değerli alkışlarınızla yerine alalım.